Ulan hepiniz soğan erkeğisiniz! Ne çabuk telef oldunuz be!
Bunlar tövbe kudurmuşlar ki ağam ay!
O zaman siz de kudurun! Ne kaçtınız ulan öyle?
Erkekliğin onda dokuzu kaçmak!
Püh! Bu tükürük sade ona değil hepinize! Püh! Püh! Ulan sizden bir bok olmaz! Ben tek başıma o kaltağın damını başına geçirmezsem bana da Ömer Ağa demesinler! Hele siz burada durun!
Ne oldu? Ne oluyor?
Ne oluyorsa oluyor!
Ne olmuş ki?
Çabuk kılıcımı getir! Çalıştır şu mereti!
Mesain başlamadı daha.
Püh senin mesaine! Bunu kontak... Oğlum! Kılıç nerede kaldı? Çabuk! O kaltağın damını başına geçirmezsem... Hey! Hey! Allah! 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 Allah!
Durun!
Niye durduk?
Teke tek var mısın?
Teke teke mi? <laughs> Varım.
Açılın!
Oh! Boş bulundum da ondan.
Gel buraya! Kaçma! Kemiklerini kıracağım senin! Gel buraya! Geberteceğim seni! Öldüreceğim! Kaçma! Korkak herif! Alçak! Buraya! Al bakalım sana! Kaçma! Gel buraya!
Ana olacaksın bir de! El kadar bebelere insaf da mı kalmadı? Bak nasıl ağlıyor!
Aç bir aç! Hem de susuz, baksana şunun haline bak!
Ulan anam da anam diyerek sabahlara kadar salya sümük, şu sebilerin haline bak ulan!
Meraklanmayın! Babaları değiller mi? Doyurur bakarlar elbet!
Ağla kız, ağla!
Ah, baba gibi babaları tutsun inşallah! Acından ölecek değiller ya 3 günde! Şu günahsız çocuklar büyüyünce adam gibi adam olsunlar diyerek kalkışmadık mı biz bu işlere? Oyuna gelenin boynu altında kalsın!
Ne ağlaşırsınız lan öyle karı gibi? Eşek gibi dönüp gelecekler. Ama yalvarıp yakarmayla değil. Burunlarını sürte sürte. Erkeklik bu kadar yerlerde süründürülür mü? Kavat oğlu kavatlar!
Evinde çifte karı beklerken böyle demesi kolay tabii.
Güneş tepeye vardı, bunların aklı mızırdanmakta. Çift çubuk ortada mı kalacak karılar gitti diye?
Buyur.
Daha soruyor. Kıçı boklu avratlarınızdan geri kalacak değilsiniz ya! Tarlaya, hadi!
Lan bırakın da çalışalım be, eteğime yapışmayın be! Ulan sus eşşoğlu eşek! Yeter be, yeter artık!
Geliyorlar! 50 manima, 60 manima, 70 manima, 80 manima, 90 manima, oh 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 oh, manima, oh oh, manima, oh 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 oh.
Ne işin var burada?
Seni özledim. Gel hele.
Ben de özledim. Ama ya bir gören olursa?
Boş ver. Biz yeni evliyiz.
Öyle ya, yeni evliyiz.
Gel hadi.
Yo, olmaz. Söz verdik. Erkeğe bakmak yasak.
Yasağını başlatma. Gel hele şöyle.
Aa, yakından korkuluk benim karıya amma da benziyor.
Ne işin var ulan burada?
<laughs> Korkuluk konuştu.
Defol lan!
Hayrola Şahinde, bir şey mi var?
Yok bir şey abla, asayiş Berkemal.
Daha ilk günden olur mu kız? Dişini sıkamadın mı biraz?
Affet abla, ne yapayım, biz yeni evliyiz.
Bir daha olmasın ha, kulaklarını çekerim.
Ah!